Bayağı bir emek verir, işin sonunda bir şeyler kazandığını görürsün ya, tam da o hissin içerisindeyim dostlar. Bir ticaretimiz yetmedi, ikinci ticarete de plakete bir şeyler verme sürecindeyiz. dokuz bin abonemiz yetmedi, on bin abonenin peşindeyiz. Dostlarımız video gene ve gene plakete bakarak geçiyor. Hadi videomuz başlasın. Plaketten tamamen bağımsız kazanmış olduğumuz, elde etmiş olduğumuz, bankamızda biriktirdiğimiz Sqadii'yi de bugün pazara koyuyoruz dostlar. Satarsak iki buçuk G B'lik bir satış olacağını söylüyor. Öper başımıza koyarız, hiç de affetmeyiz. Sqadii'de şey satmıyorum çünkü. Topladığım hiçbir materyali satmıyorum. Tamamen pazarımız işte Art Sword'tu, Earthshaker'dı, Mage Elite kolluklar vesaire. Epic Weapon şartlarımızı bankaya koyuyorduk. Gold Chest'ler, Green'ler, Yellow'lar ve Onyx'ler. Bu Gold Chest'leri, Green Kristal'leri falan artık satmak istedim. Çünkü çok fazla zarar yazdırdı bana. Birazcık nakite ihtiyacımız var. Bunu da riske atmadan en temizi nedir? Satarak cebimize para koymak. Uzunca bekleyişin ardından satılan bir şeyler var. Ama şunlar satılmamış. Zaten satılmasını beklemiyordum. Bakalım neler gitmiş. Güzel. Ne kadarlık bir satış olmuş? Gayet güzel. otuz küsür emlik satış olmuş. Al remove dediğimizde e heh. Hepsini al remove yapıyor ama çok geç yapıyor. Daha hızlı olsun isterdim. Böyle pırırt diye düşseydi daha iyiydi. Tek tek uğraşmıyoruz gene de. Şöyle Farm Premium'a geçin çığlıklarıyla beraber gene dungeon'dayız. Artık hiç umutlu değiliz. Yani ne atarsa bahtımıza deme kıvamına geldik. Bir şey atarsa şansımız oluyor. Warlord Pendant attı. Hayırlı uğurlu olsun. Gene gevşek gevşek girdim ben bu grup dungeon'a. Ne bileyim ben bu aralarda sardım buna. Sanki bir item çıkacakmış gibi hissediyorum. Farm Premium'dayız. Her şey gerektirdiği gibi. Hep klan arkadaşlarızdan. Ya tutarsa deyip dalıyoruz içeri. Bütün bosslar boş geçtiğine göre Diablotik verir misin şöyle güzel bir Rangers Pendant bana? Hadi ağzımızla çağıralım drop'u. Skill Book. Art Sword falan atmıştın geçen günde. O da iyiydi. O da iyiydi be. Sattıydık onu üç dört M'ye. Bak bizim partiden birisi Halil Güneşli ne aldı? Bak Warlock Earring geldi. Rangers Earring geldi. Bize gelmedi ama onlar hayırlı olsun. İtemleri plakete aktardıktan sonra toplayıcılığa sıfırdan başlıyormuşum hissini hem seviyorum hem sevmiyorum. Bomboş oldu gene. Doldurulması gereken bir sürü slot var. Bu saatlerde Haddar bölgesine toplamak benim için daha iyi oluyor. İnceden bir müzik açıyorum. Tıngır tıngır çalıyor. Soda, çay vesaire içiyorum. Burada da denk gelen her şeyi topluyorum. Şu yemeklerin bittiğinde belki zucchini yemeğinden almaya başlayacağız. Şöyle baktığımda Quality yirmi altı yüzde altmış altı olmuş. Skinning yirmi bir yüzde elli sekiz olmuş. Öbürlerine çok fazla odaklanmıyorum. Arkeoloji otuzun üstünde olduğu için Çok takılmıyorum leveline. Ondan gelen sadece taşlara odaklıyım. Bu saatte benim gibi toplayan o kadar çok adam var ki. Birbirimizle yarışıyoruz resmen. Şöyle sağlı sollu bak bak. Behlül mü şu? Bakayım. Behlül tabi. Bu baş belam benim. Bu, bu, bu var ya, bunu takip <laughs> ediyorum ben. Bu her yeri biliyor, nokta atışı yapıyor adam kaç yıldır burada topluyorsa. Ha bak bu Tiger'ları toplamıyor. Ben Tiger'lara takılıyorum. O arkeolojinin peşine gidiyor. Behlül. Arkeoloji bulamadım ama limasoneleri buldum. Bunlar da güzel. Bunu da toplamak aşırı uzun sürüyor. Bir yandan da hoşuma gidiyor. Buna balyozu vurmaya başladığında git üstünü başını değiştir, dişlerini fırçala, bir bardak çay al, hatta onu iç, geliyorsun hala vuruyor. Sqadii'nin uyku vakti geldiğine göre şu satamadığımız itemleri gene pazara koyduk. Sabaha kadar dursun. Bunları nakde çevirelim. Kristalleri kırdırmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Her defasında pazara koyuyorum. Umarım satılır, yoksa kıracağım ben bu gold chest'i, green'i mrini. on x'leri kırmam da öbürlerini kesin kırarım gibi geliyor. Lütfen satılın. Akşam pazara bırakırsın çarını sabaha kadar satışlar yapsın diye. Sabah uyanırsın bakmışsın bilgisayar oyun D C atmış. Ama sırf meraktan o oyuna girersin. Bir şey satıldı mı acaba diye. Aha. Satmışız dostlar. Üstümüzde bir M para var. Take al dedik. bir M çıktı yüz doksan iki M'ye. dört parça bir şey kalmış. Yellow'lar inatla satılmamaya <laughs> devam ediyor. Onlar kırılacak gibi bu gidişte. Kayda değer güzel bir para elde ettik. Tamam ya. Kırmadan da para kazanabiliyormuş. Sabah saatlerinde şöyle D V'yi bir kolaçan edip karşıma çıkan arkeolojilere toplamak totalde de güzel kazandırıyor. Amacım toplama yapmak değil. Öyle bir kısa bir vaktim var. Hemen zaman geçireyim dedim. Ayaküstü çıkarttığımız kurde taşlarına bak. Çok uzun zamandır D V'de toplayıcılık yapıyorum. D V'deki bu limestoneler bana çok nadir denk geliyor. Quality'miz yirmi altı level yüzde yetmiş altı ama şunun yüzde yetmişini Lunaskar'da ve Haddar'da, özellikle Lunaskar'da kastım dostlar. Oradaki Ironstone'lerle yükselmeye çalışıyorum. D V'de ya ben bulamıyorum, yerlerini bilmiyorum ya da toplayanı çok bana denk gelmiyor. Limestone bu aralar sıkıntı yaşadığım şey. Ya ne oldu Zenk, ne oldu? Ben ne güzel burada toplayıcılık yapıyordum. Ne oldu? Niye kudurdun? Al bir kör edeyim seni. Al. seksen beş beşliğimizi aldılar ya da öldürebilecek halimiz yok ya. Geçmiş olsun. Kalk yerden. Zucchini toplayacağım ben. Beni bir sal bakayım ya. Bora diye bir dostumuz ne demiş? Senin yüzünden geri döndüm. Ona da yazdığım gibi bence çok mantıklı bir şey yaptın. Bence çok mantıklı bir şey yaptın yani. Bu kararım değişmez. Kristale tıkladık. Hadi biraz stres atalım. Orta yollu S C'lerimizi bastık. Umarım kazanırız. Gold chest'lerimi sattım. Bundan güzel para geldiğini gördükten sonra etkinlik kaçırma şansımız var mı? Asla mümkün değil yani.
C C'miz var mı bizim? C C gelmiyor. C C yoksa sıkıntı yaşarız. Bayağı sıkıntı yaşarız lan. Ama neden böyle oldu? Kazanabileceğimize inanıyordum ben ya. Niye? Ne oluyor şimdi? Sanki işler sarpa sarmış gibi ha. Bu tip adamlara nasıl denk geliyorum ben anlamıyorum. Yüz defa birlemeyi istiyorum ya. Karşıda en sağlam I N T Priest'i birlemek nedir? Adamlar geldi monoyu kesecek işte al. Çok böyle saçma sapan şekilde kaybedince de var ya aşırı uyuz oluyorum ha. Kes şu bir şeyi bakayım keskini. İndirin abi. İndir şimdi Salur'u indir. Hadi. Ya kaybedeceğiz de şöyle ezile ezile kaybetmek istemiyorum ya. Daha mantıklı oynayabilirdik en başından beri. Bir tane kür gelmiyor. Kendi kürümü kendim aldıktan sonra ne anladık biz bu işten? Al kaybettik ya. Çok saçma ya. Bu kadar anlamsız yenilebilir miyiz ya? Bir Priest'in bize ne, neler ettiğine her defasında şahit oluyorum. Topluyordum ama ben. Darım geliyorsun da. Tek misin lan sen? Gel bakalım. Ha değilmiş. İki kişiymiş de bunlar. beş üçü de burada deneme fırsatı olsun mu? Olsun. İki kişi her türlü öleceğiz de. Denemiş olalım bari. Bazen ölmek bile güzel geliyor insana. Bak arkeoloji varmış. Inferno'ya tıkladım. İçeri çekecek. İçeri çekene kadar ben bunu toplarım. Hadi be. yüzde otuz dörttü ya. yüzde otuz dört be kardeşim. Siz niye bir dakika daha geç kalmadınız ki? Karşısı Şampiyonlar Ligi. Bizim presler zayıf. Sqadii korkuyor muydu? Yok, korkmuyorum. Elimizden geleni tabii ki yapacağız. Tabii ki gelirse. Bak bir tanesini düşürdük. Şimdi şu Med'i düşürün. Med'i, Med'i. Med'i oynayın lan. Kankalar o Med'i oynamazsanız var ya bizi hallaç pamuğuna çevirirler ha. Baktık ki kanakan dişe diş kazanamıyoruz. K S'yi deneyeceğiz. Yaratığın canı yüzde yirmi beş. Yani biraz erken sanki düştüğünüz gibi. on sekiz, yirmi falan diyorlar. Çarşı karışıyor mu? Geliyorlar. Ay düşme lan. on dört. Yani sanırım bu saat, bu saniyelerde koşsak daha iyi gibi. Evet on üç vesaire. Adamlar ayıktı.
Aha böyle yapalım ya. <laughs> Kaç. Yok canım, nereye çıkıyorsun ya? Güya arkaya kadar kaçtım. Burada sanki üç versus birin ortasına balıklama atladım. Öleceksek böyle ölelim ulan. Gelin, öldüm. <laughs> Olmadı. Yer mi la bu sefer? Bak yaratığın canı yüzde onda da adamlar ayık birader. Adamlar ayık. Şöyle yapalım mı? Ya bir heal gelsin artık be. Bir şeyler olmalı bence. Şöyle de bir şey yapalım. Bir varıyor'u dekarde ettik de. Yok abi, hiç şey yok. Heal yok, heal heal. Gene bak dayanamadım. Gene bir salça oldum. Hadi indirdim lan şunu. Şimdi Warrior'a kafa atayım mı gençlik? Warrior'a da kafa attım da. Mantıklı bir kafa değildi o. Bir huzur vermedik adamlara ki öldürsünler. Şuraya bak. ona kırk üç. Zaman geçsin. S C bastık o kadar. Olmadı. Oyunu bozduk. Yenildik. Kötü oldu be. Evet Limes. Gene kaldık baş başa. Ben sana balyoz vurmaya devam edeyim. Uzun zaman üstüne belki kazanacağız dedim ama gene avuçlarımızın içinden kaçtı gitti güzelim Inferno. Bir tane yellow, bir tane de green'le ayrıldık. Bugün de Clan Dungeon sanki bereketli geçti gibi. Bir tane Chaos Ring çıktı. Bu grup dungeon'a bu aralarda çok fazla sardığımı hep söylüyorum. Grup dungeon'a girme sebeplerimden bir tanesi özellikle şu Action Points. Şu anda sekiz bin küsürlere kadar ulaştık. İlerleyen tarihlerde şöyle güzel bir şeye fayda sağlar, bu sistemlerinden almamızı sağlar diye düşünüyorum. O yüzden elimden geldiğince girmeye başladım. Bakın yirmi Action Points veriyor. Şimdi solo dungeon'ları da yapacağım. Oradan da on, yirmi beş adam öldür falan derken sekiz bin lira kadar çıkmışız. İlerleyen tarihlerde bir şeyler geleceğini zaten söylemişlerdi. Ne kadar biriktirirsek bizim için daha iyi. Grup dungeon'dan bir şey çıkmadı. Solo dungeon'dan çıkar mı? Çıkar. Bak skill book çıktı. Skill book iyidir ya. Skill book candır yani. Bu da bir para nihayetinde. Burası da on altı Action Points verdi. Gayet güzel. Akşam kristali şu anlık kazanıyoruz gibi gözüküyor. Her an her şeyi değiştirebiliyorlar. Artık direkt hüküm verme şansım yok. İşin sonucuna bakacağız. Keskin ne yapıyorsun lan? O nasıl bir kafa oğlum? O öyle olacak iş mi ya? Kazanmalarına fırsat vermedim ama akşam kristallerini kazanmak çok hoşuma gidiyor. Akşam kristalleri kaybedilebilecek bir etkinlik değil benim açımdan. Eskisi gibi saplantı haline mi getirsem ya? Craft Premium'u aldım alalı Quality'yi otuz level yapacağım diyorum. Cooper topluyorum. Cooper. Ulan mining'den hiçbir işim yok. Ama vazgeçemiyorum. Bir de enteresan şekilde Cooper'ların fiyatları inanılmaz derecede arttı. Şimdi Gold Ore ile yarışan bir itemi de yerde görüp de toplamamak ne münasebet efendim. Ne münasebet diyoruz. Toplamaya devam ediyorum.
Lunaskar'dan, Haddar'dan kafamı çıkartamıyorum. Etkinliklere giriyorum sadece. Onun haricinde sadece ve sadece toplama yapıyorum. Quality'yi otuz level yapabilsem şu premium bitmeden tadından yenmeyecek. En azından bütün hepsini artık D V'de toplamaya başlayacağım. Bakın şimdi iki tane Iron Stone'e ben nasıl boş geçebilirim ki? altı saniye bekle, sonra pat at gitsin yumruğu. Haydi balyozu çıkarttık. Hayırlı olsun. Bu arada sağ tarafımızda on altı level yüzde seksen beş olmuş bakın. Ne duman çıktı lan. on altı level yüzde seksen beş. Şunu da yirmi level yaptığımda Marble Brock üretmeye başlayacağım. O günü de iple çekiyorum. Ondan sonra böyle ufaktan cooking. Evet, ufaktan cooking kasmaya başlayacağım dostlar. Yemek, insan kendi yemeğini kendi yapmalı. Sürekli pazarlardan bir şeyler aramaktansa inceden inceden böyle pazardan çekmeden ufak ufak toplayıp toplayıp kendi cooking'imizde kasma vaktimiz geldi gibi. Etkinlikten etkinliğe koşan insanlar gibi olduk. Yani öyle bir hal aldık ki ya toplayıcılık yapıyoruz ya etkinliğe giriyoruz. Bu bir yerden sonra tabii ki beni de sıkıyor. O yüzden biraz aksiyona ne dersiniz dostlar? Çıkışta biraz kutu falan mı kırsak? Bence çok mantıklı. <laughs> Biraz fazla para kazanınca artık gıdıklanmaya başladım. Daha fazla belki kazanırız düşüncesiyle hareket ediyorum. Sanki bugün böyle kutudan bir şey gelirmiş gibi hissediyorum ama onu birazdan çıkışta göreceğiz. Skorumuz kırk altı. Güzel battle point kastık. Bu etkinlikleri seviyorum. Bu da son killimiz olsun hadi. Hayırlı olsun. Gene son boss'u göremeden atılmaya başladık. Sqadii uzun zaman üstüne gene bir şeyleri kırdırmanın yolunu tutmuştur. Bu yellow'lar satılmıyor. Kaç gündür pazara koyuyorum. Niye satılmıyor? Pahalı mı koydum? Neydir? O bilinmez. Demek ki nasibimiz kırmaktan yana. Önce Gold Chest'lerden. Ulan çok fena para yakıyorum şu anda burada. Tam da paraya çok ihtiyacımın olduğu dönemde. Umarım para çıkar. Basikten olmaz. Verdin güzel bir silah. Rarerun <laughs> olmaz. Rarerun ne oğlum ya? Verdin hadi. Thomas, Tome of Dasire. Ya daha iyi bir şeyler yapabilirdin. Yellow. Satılmıyorsan vardır bir hikmeti dedim. Yuh be, direkt basikle mi başlanır? Saçma sapan. Earthshaker da olmaz. Earthshaker da olmaz. Verdin kaliteli bir şey. Arch Sword. Nispeten. Nispeten ama şu anda en sağlam itemini atman lazım benim. Köşeyi dönebilmem için. Verdim bir takı. Olmadı be. Ulan kötü battık. Bu aradaki farkı nereden çıkartacağız? Onun adı Clan Dungeon. Mecbur gene kaldık Clan Dungeon'a. Yani onları buya atsaydım belki daha çok kazanacaktım.
Şurada tesellim sadece topladığım gene ürünler. Bunlar plakete verilmek üzere şu anlık bekliyor. Biraz daha biriktirelim. Açığı Klan Dungeon'dan kapatırız dedim ama Knight String attı. Olmaz ki öyle. Öyle nasıl açık kapatacağız biz? Sen yanlış yaptın Klan Dungeon. Sen yanlış yaptın. Toplayıcılık, etkinlik. Toplayıcılık, etkinlik. Yani bir yerden sonra beni de çok sıktığı ve yorduğu oluyor. Video genelde toplayıcılık ve etkinlik üzerine oldu. Ufak bir aksiyon yaşayıp <laughs> item kırdık. Onda da battık dostlar. Bir aylık toplayıcılıktan elde etmiş olduğumuz parayı gerçekten çok merak ettiğim için zamanımın yüzde seksen yedisini toplayıcıda ayırıyorum. Plakette güzel paraların biriktirdiğini görüyoruz. Ay sonunda totalde kaç para gelecek gerçekten çok merak ediyorum. Bir kuruşuna dahi dokunmadım şu ana kadar. Yani kafamdaki hesabım farmla toplayıcılık eşit gidecek ama burada ufak bir tırnak açayım. Tamamen benim oyun saat süremle alakalı bir şey. Günde benim iki katım ya da üç katım daha fazla zamanı olan insanlar bunun misli mislini kazanacaktır. Bunu ay sonunda hep beraber göreceğiz. Sizler kadar ben de merak ediyorum. Şimdi siz bu Sqadii'ye abone olup destek olmayan kardeşlerim var. Analizlerden görüyorum. Abone olmayanlar abone olanlara göre daha fazla izliyor dostum. on bin abone lazım. Ekranda böyle sürekli yazıyoruz on bin abone diye. Bunu bana çok görme. Seni seviyorum, sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Craft Premium'umuz bittiğinde bu plaket var ya plaket, onu da altmış T L'ye kazacağız. Aha da sözüm olsun.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.